Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine Dream League oynayacağız. Arkadaşım.
Ara arkadaşlar. Evet, şimdi maçımıza başlıyoruz. Kadromuz çok güçlü. Ben önceden kadroyu güçlendirmiştim. Ve maçımız başlıyor. Ee, isterseniz sizin istediğiniz oyuncularla da oynayalım.
Abi versene birazcık da ben oynayayım lan.
Ee, şimdi Alexander Arnold.
Arkadaşlar bu arada ben Yusuf kanalına abone olmayı unutmayın. Benim de kanalım var Yusuf'la Futbol. Bu arkadaş da zaten yeni kurdu.
Ee, şimdi De Bruyne. İnşallah yeneriz. Güçlü gibi duruyor. Yani benim kadrom mük. İstediğiniz oyuncularını da kadroya koyabilirim. Yalnız ben hileli oynuyorum. Eve gidince internet olunca hilesini de açabilirim. Hocam ama ee, adam sakatladı.
Arkadaşlar bu arkadaş oynayamıyor. Buna abone olmayın.
Hayır.
Bu arkadaş oynayamıyor.
Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Ronaldo. Attı pasını Messi.
Arkadaşlar atamayacak golünü. Aynen arkadaşlar bu atamıyor. Bu noob ya.
Ee, şey Ronaldo Ronaldo mu Messi mi yorumlara yazmayı da unutmayın.
Ya.
Hangisi sevi hangisini seviyorsunuz? Evet, şimdi çok iyi pas mı? Geçmedi.
Abi bu atamıyor lan.
Göstereceğim sana, gel. Bak bak. İyi izliyoruz. Şimdi Ronaldo.
Atamayacak bu arkadaş.
Aynen atamayacağım arkadaş.
Abi attı.
Ayran, Ayran Spor mu?
Hile.
Ya ben kendi
Lan sen ne konuşuyorsun?
ee, şey arkadaşlar bu arada ben e, kendi e, şeyimi kurdum, takımımı.
Ben de anne. Arkadaşlar bu zaten hileli, bu zaten hileli oynuyor.
Bunu
Bunun bir yaptığı yok.
en en yakın en yakın zamanda hilesini de yükleyeceğim.
Sadece maça giriyor.
Bu arada bu Dre, e, bu Dream League on dokuz.
Yükleyemez bu, korkar hilesinden. Arkadaşlar bu, bu e, golünü atamadı. Noob Can.
Şey arkadaşlar bu Dream League on dokuz, Dream League e, yirmi bir var. Ben onu çok sevmiyorum. Yani bu daha iyi.
Arkadaşlar bu noob atamaz.
Aynen aynen. Bak şimdi gol yemeyeceğim. Marcelo. Hocam ama serbest vuruş yok ya.
Aynen bu noob lan.
Gösterelim. Bakalım. Kim nokmuş? Evet şimdi Pepe. Pepe ile bu.
Pepe ile hiçbir şey yapamıyor. Pepe kim ya? Pepe kim, sen kimsin lan? Atamayacak. Kesinlikle atamayacak. Atamayacak.
Kim demiş? Nasıl ya?
Atamadın.
Hayır. Nasıl atamadım? Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar benim videomda da Mbappe çıktı. İzlemeyenler izlesin.
Ee, bu ar
Arkadaşlar videomu yüz abone yapmak istiyorum. At çalımını lan, vur.
gol. Bu maçı dört sıfır yener miyiz? Bence. Sence?
Gelemez.
Ben yenerim. Bu arada kanalın adı ne?
Lan ne konuşuyorsun?
Evet, şimdi Hakan Çalhanoğlu ilk yarı bitiyor. Kaydık ama hakem görmedi. Neyse. Şimdi Van Dijk'la mı koşacağız? Aynen. Virgil Van Dijk. Van Dijk attı pasını Messi. Ronaldo şimdi
Asla atamaz bu noob. Noob musun lan?
e, sen noobsun. Bak şimdi varı attı pasını Ronaldo vurdu, olmadı. Şimdi Yalçın aa, içeriden geçiremiyoruz.
Atamaz ki.
Şimdi ha
Arkadaşlar ben de en yakın zamanda D L S çekeceğim.
Dream League on dokuz.
Ben D L S seviyorum.
yirmi yirmi üçü ım, önermiyorum.
Abi biraz ver de biraz ben oynayayım.
Dur bir dakika, al hadi oyna bakalım ne yapacaksın.
Em, arkadaşlar.
Arkadaşlar e, kaymaya çalışıyor. Gol. yedi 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 yedi. Oo.
Yemedim.
Kalede tabii güçlü adam var.
Bu da sana köpek olsun. Kevin De Bruyne indirirsin Cristiano.
Bu arada Ronaldo mu Messi mi? Ali.
Lan gelsene, ne gidiyorsun? Senin videon.
Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Abi bu kimin telefonu?
Arkadaşım değil mi? Ali sus.
<laughs> Abi videoyu rezil ediyorlar. Şimdi Messi'ye pas. Lionel Messi şut neydi?
Şut, şut A. Çok kötü geriye geriye döndü. Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyunu da çekebiliriz.
Oo, kırmızı yedim herhalde. Sarı yedim.
Ee, yorumlara yazın, istediğiniz oyunu da çekelim.
Arkadaşlar bunu çekemez.
Ben dışarıda duracağım.
Abi o ne?
Ya videoyu mahvetmeyin. Yedik.
Nasıl?
Yedik. Vallahi yedik.
Alkışlıyorum ya.
Arkadaşlar noob oynuyorum biraz ama benim e-futbollarım bir başkadır.
E-futbol yüklenmiyor nedense arkadaşlar bana.
Çünkü senin telefonun noob.
Aynen aynen.
Arkadaşlar golü yedik doksan artı ikide. Neyse arkadaşlar birazdan bitecek zaten. Hemen verdik pasımızı. Lionel Messi, Lionel Messi, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne nereye gönderiyorsun?
Cenk Tosun.
O Ronaldo gönderdi bu arada.
Cenk Tosun yok mu?
Gol vuruşu diyor.
Cenk Tosun Türkiye'li.
Sana bir şey söyleyeceğim. Gel gel.
Şimdi pasımızı verdik Yalçın.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, taç atışı kullanacağız. Verdik pasımızı, geçmedi. Evet arkadaşlar, ikinci yarı da bitti. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı.
Kabana, ay kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.